Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri İhyau Ulûmi'd-Dîn. İlim öğrenmenin fazileti. Ayet-i Kerimeler. Tevbe Suresi yüz yirmi ikinci ayeti kerime. Onlardan bir kısmı din ve şeriat ilimlerini öğrenmek için geri kalsın. Nahl Suresi kırk üçüncü ayeti kerime. Eğer bilmiyorsanız zikir ehlinden sorunuz. Hadisler. İlim yolunu tutana Allah Celle Celaluhu cennet yolunu açar. Melekler öğrenciden memnun oldukları için kanatlarını üzerine gererler. Bir sabah bir mesele öğrenmen yüz rekat namaz kılmandan hayırlıdır. İlimden bir mesele öğrenmek bütün varlığıyla dünyadan hayırlıdır. İlim, Çin'de bile olsa öğreniniz. İlim öğrenmek her Müslümana farzdır. İlim hazine, sual anahtarıdır. Sorun ki öğrenin. Bir sual sayesinde dört kişi ecir alır. Bunlar da soran, cevap veren, dinleyen ve bunları sevenlerdir. Cahilin cehaletine susması, alimin de ilmini saklaması doğru değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim meclisinde bulunmak, bin rekat namaz, bin hastayı ziyaret ve bin cenazeyi teşhiden daha kıymetlidir buyurduklarında, dinleyenler, ey Allah'ın Resulü, Kur'an okumaktan da hayırlı mıdır diye sorunca, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben, Kur'an ilimle fayda verir. Manası anlaşılmadan bir fayda sağlamaz buyurmuşlardır. İslamiyet'i yaşatmak için okurken ölen kimseyle peygamberler arasında bir derecelik fark vardır. İslam büyüklerinin sözleri. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas şöyle buyurmuştur. Zorluğuna katlandım, okudum. Neticede ululuğa erdim. Hatta İbni Malik, İbni Abbas hakkında İbni Abbas gibisini görmedim. Çünkü yüzüne bakan en güzel yüzü görmüş, sözünü duyan en tatlı sözü dinlemiş, fetvalarını tetkik eden de hakiki ilmi bulmuş olur demiştir. İbni Mübarek Hazretleri okumadan ululuk isteyene şaşarım buyurmuştur.
Bazı hakimlerin sözleri. Hayatta en çok acınacak iki zümre vardır. Biri okumak istediği halde bir şey anlayamayanlar, diğeri de her şeyi anladığı halde okumak istemeyen kimselerdir. Allah ondan razı olsun. Ebu Derda Hazretleri, bir mesele öğrenmek benim için bir gece ibadetten daha sevimlidir buyurmuştur. Ayrıca alim ve ilim talibi hayırda beraberdir. Diğer insanlarsa bir kıymet taşımaz. Ya alim, ya talebe veya dinleyici ol. Bunların haricinde kalma, helak olursun demiştir. Ata Hazretleri, bir zikir ve ilim meclisi, yetmiş eğlence meclisindeki kusurları kapatır buyurmuştur. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer şöyle buyurmuştur. Gündüzü oruçlu, geceyi uykusuz geçiren bin abidin ölümü, helal ve haramı ayıran bir alimin ölümünden daha ehvendir. Allah rahmet etsin. İmam Şafii Hazretleri şöyle buyurmuştur. İlim öğrenmek, nafile ibadetten makbuldür. Allah rahmet etsin. İbni Abdülhakem anlatır. İmam Malik'ten okuyordum. Nafile namaz kılmak için kitaplarımı topladım. Bunu gören hocam, eğer hüsnü niyette okuyorsan, kılmak istediğin namaz okumaktan üstün değildir dedi. Allah ondan razı olsun. Ebu Derda Hazretleri şöyle buyurmuştur. Sabahleyin ilim tahsiline gitmeyi mücahede saymamak akılsızlık olur.